Herkese selamlar. Portobello Road'dayız bugün. İngiltere'nin aslında en çok turist olan sokaklarından birisi diyebilirim size. Şimdi göreceksiniz ikinci el eşyalar, güzel güzel vintage ürünler. Geziyoruz. Burası tabii buranın Portobello Road'un özelliği arkadaşlar direkt hep ikinci el ürün. Böyle nasıl anlatayım yani gerçekten eski tarihten kalma antika ürünlerin olduğu bir bölge. Ama tabii yani rakam olarak böyle çok ucuz bir şey beklemeyin. Hani kime göre neye göre tabii ucuzluk ama hani şöyle genellikle böyle güzel ele gelen bir şey alabileceksiniz, böyle kullanabileceğiniz yirmi yirmi beş pound'dan başlıyor. Ama tabii şöyle bir şey var, pazarlık hakkınız var. Hani hemen bir pazarlık yapabilirsiniz. Öyle bir şey olabilir. Mesela bakın.
Five with the box. Yeah.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Google puanı yüksek bir yere geldik. Ben şu sandviçlerden tercih edeceğim ama dehşet derecede güzel tatlılar da var. Bakın şu rakamlarda. Şöyle bakın. Ben buna beş buçuk verdim. Klasik İngiltere işte yani. Şu kahve fiyatlarını da göstereyim şöyle. Çok yoğun bir bölgeye geldik. Örnek veriyorum hani burası böyle daha tabii ucuz ürünler ama az önce saatler falan vardı. Mesela on pound'dan başlayan rakamlar. Değişik, nasıl anlatayım, bu tarz böyle biblo tarzı ürünler genellikle böyle hani yine on iki on üç pound civarında değişiyor. Mesela şuradaki saati bir göstereyim. Hello, how much is it? fifteen, on beş poundmuş arkadaşlar. Saat burada on beş pound ama tabii yani şey ürünler. Bir parlatılması gerekiyor. Biraz böyle yapılması gerekiyor. Şimdi Notting Hill'e geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Notting Hill'e geçerken böyle bir kahve içelim dedik. İnanılmaz bir sıcak hava Londra'da. Şöyle e, regular boy e, bir kahveye. İremciğim Mısır kahvecisi dedi burası. <laughs> Gayet sert bir kahve. üç elli pound olarak geldik. Hatta yorumları bayağı yüksek. Çok güzel. Ben de cidden çok beğendim kahvesini. Böyle sert kahve severler için önerebiliriz. Yol üzerinde güzel bir kahve. Genel anlamda Portobello'da şöyle sitrin taşı <laughs> almak istiyorduk aslında. iki yüz yetmiş pound olduğunu duyunca almadık. Ama hani dediğim gibi ortalama on beş, yirmi, yirmi beş pound'dan başlayan rakamlarla güzel şeyler bulabilirsiniz. Şimdi de arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Otobüse bindik. Otobüsler burada bir yetmiş beş kısa mesafeler. Uzun mesafede biraz bir tık daha çoğalıyor sanırım. Bir bakmam lazım. Ee, şimdi mesela otobüsteki bir ayrıntıyı göstereceğim size. Şarj edebiliyorsunuz. Şöyle üst kattayız tabii her zaman olduğu gibi. Otobüs durakları.
Chinatown'dayız. Ee, meşhur zaten tabelasından girdikten sonra burayı göreceksiniz. Her yerde sushi'ler, işte değişik tatlılar, daha ne söyleyebilirim, noodle'lar vesaire. Biz de birkaç bir şey deneyeceğiz. Onların size hem fiyatlarını göstereceğim hem de tadı konusunda sizlerle yorumlarımı paylaşacağım. Çok yaşa. Evet arkadaşlar, şu anda farklı bir şey deniyoruz. Chinese tatlısı diyelim yani, öyle söyleyelim. Vanilyalı ve matchalı dondurma. Külahta e, şey şeklinde, balık şeklinde. E, ben small. Okay, hello. Uh, can I have one uh, small size? Uh, oh, okay.
Only one side.
Vanilla and matcha. Evet, dört pound ödüyorum. Zaten tek boyut varmış burada. Herhalde o e, şey olarak rakam farklılığı var. Eğer iki tane koydurursam dört, bir tane koydurursun üç seksen bandında bir şey. Böyle deneyeyim bir tane. Sen bayılırsın. Net. Sağ yanıma matcha tadı, sol yanıma vanilya geliyor. Güzel. Ay böyle bir şey yok. Gelen denesin, gelen denesin. Balık dondurma. Seviyoruz Çin yemeklerini, Çin tatlılarını, ne yapalım? Tabii Londra'da sürekli eğlencelere denk gelebiliyorsunuz. Hey yo. Şimdi Chinatown'dan çıktık. Covent Garden'a doğru gidiyoruz. Covent Garden'da böyle güzel birkaç çekim yapalım. Bu arada Chinatown'dan Covent Garden beş dakika yürüyerek. Meşhur Five Guys zaten bu hamburgerci. Evet. Welcome to Covent Garden. <laughs> Birçok filmin çekildiği sokaklardan biri diyebiliriz. En ünlü böyle e, kafelerin vesaire olduğu Covent Garden'dayız. Gördüğünüz gibi Londra hep aynı Londra. Aşırı kalabalık. Birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben de dil eğitimimi Londra'da almış biri olarak hep öğrencilerime de şunu öneriyorum. Geldiğim süreçte her gün bir durakta inerek her yeri gezmiştim. Çünkü yoksa Londra'yı bitirebilme imkanınız yok. Zaten şu anda da bence o yüzden bu kadar hakimim. Hiç unutmuyorum gittiğim yerleri. Onun için öğrencilerime de tavsiyem, bir şehri zaten hani çok e, gerçekten doğru bir söz, yürüyerek keşfediyorsunuz. Bu vlogu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler. Bizi takip etmeyi unutmayın.